Aziz Bey nerede ya? Müdürüm kalsın. Kaçtı. Kameralardan kaçtı. Merhaba, ben uzman doktor Osman Sıbıç, genel cerrahi uzmanıyım. Derik Devlet Hastanesi'nde ilk defa yapılmış olan kapalı çift taraflı kasık fıtığı ameliyatını yapmış bulunmaktayız. Bu ameliyat hastalar için hem ağrısı açısından hem kısa süreli taburculuk açısından başarılı bir ameliyat olarak kabul edilmekte. Yeni bir yöntem olarak uygulanıyor dünya genelinde. Sıklığı artmaya başlamakta. Derik Devlet Hastanesi'nde daha önce kasık fıtığı ameliyatları yapılıyordu fakat açık cerrahi yöntemle yapılmaktaydı. Hastanemizde bütün teknik ekipmanları hazırladıktan sonra ilk defa laparoskopik ameliyatı gerçekleştirdik. Bu ameliyatın avantajları özellikle hasta açısından daha az ağrılı bir ameliyat sonrası dönem olması, yine ameliyat sonrası yara iyileşmelerin daha kısa sürede olması ve hayata daha hızlı bir dönüş olması hasta açısından büyük avantaj sağlamakta. Klasik ameliyatlarda özellikle insizyon uzunluğunun nispeten daha uzun olması hastaya kısmen daha fazla ağrı olabiliyor ameliyat sonrasında. İyileşme süreçleri ve yara yeri enfeksiyon risklerinde bir miktar artış gözükebiliyor. Bu ameliyatlar daha küçük insizyonlardan yapıldığı için daha başarılı bir süreç izleniyor genellikle. Tabii ki ekipmanlarımızı, teknik şartlarımızı ayarladık. Derik halkımıza ve özellikle tüm halkımıza hizmet vermek için devam etmekteyiz ameliyatlarımıza. Bize burada ekipmanlarımızı, desteklerimizi sağladıkları için özellikle İl Sağlık Müdürlüğümüze ve katkılarından dolayı başhekimimize teşekkür ediyoruz. Hem halkımıza burada bu şekilde ileri teknik ameliyatları yapma şansına bize eriştirdikleri için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Vasfi Avuk. Çek Cumhuriyeti'nden geldim ve ameliyatım çok güzel geçti. Doktoruma ve İl Sağlık Müdürlüğü'ne teşekkür ederim. Ameliyattan sonra sıkıntı yaşamadım. Çok güzel geçti. Herkese tavsiye ediyorum.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Nasılsın?
İyiyim. Allah razı olsun.
Var mı şikayetin bir ağrı?
Yok hocam.
Yok. Geçmiş olsun.